Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e-futbola yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Evet arkadaşlar. Alkış. Alkış. Evet arkadaşlar, bugün size e-futbol yeni güncellemeyi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, güncelleme gelene 3-2 gün falan oldu. Yani ben de videoyu çekemedim arkadaşlar. Ben de bugün çekerim dedim. Hadi bakalım arkadaşlar. Oho. Hadi abi. E-futbola en gıcık olduğum şey budur. Ha, sonunda açıldı. Yani arkadaşlar, günlük hediyemizi tabii ki de alıyoruz her zamankisi gibi. Evet arkadaşlar, gidelim. Burada gol oldu yapalım tabii ki de. Evet arkadaşlar, size penaltı göstereyim mi? Bakın arkadaşlar. Bu penaltıyı buraya atarsınız. Siz var ya arkadaşlar. Her zaman öyle oraya atarsınız. Bakın tam şuraya. Nişan alıyorsunuz bakın. Ondan sonra nasıl lan? Oğlum ben yaptığımda öyle olmuştu ya. Arkadaşlar, ben oraya attığımda olmuştu. <laughs> Olmuyor. Vallahi öyle arkadaşlar, ben oraya atmıştım. Ben neyse artık. Ve arkadaşlar, kadrom bu. Lan. Oğlum bu diğerki kadro lan, bu kadro benim değil. Dur. Arkadaşlar. Bu benim kadrom değil. Ha. Süper Lig tak. Evet arkadaşlar, bu benim kadrom ha, evet arkadaşlar. Bu benim kadrom arkadaşlar. Bakın ya. Kalede Neuer. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu. Sol stoperde Rüdiger. Sağ stoperde Koulibaly. Sağ bekte Tomori. Orta saha Kevin De Bruyne. Osta Messi. Diğer Osta Johan Cruyff.
Sol kanatta Neymar Junior. Forvet Kylian Mbappe. Ve sağ bek yeni çıkardığım kişi Kvaratskhelia. Evet arkadaşlar, yedekler böyle. Meglis var. Meglis. Stani var. Palmer var. Herkese bedava verdiği kişi. Bu da bedava veriyordu. Ivan Martin. Evet arkadaşlar, bu da Bolovic. Fırat bu da. Bu da İlkay Gündoğan. Luis Diaz tabi eski Kvaratskhelia yerindeydi, olmadı. Lacazette ve son olarak Fernando Torres. Bir de son iki Dunik ve Enzo Martinez. Hadi arkadaşlar, daha bitmedi ama onu söyleyeyim ha, daha bitmedi. Neyse, geç geç geç, hadi hadi sözleşme. Evet arkadaşlar, sözleşmeye girdik. Sözleşmede yeni paketlerde neler var? Bir tane şu paketten var. Şöyle paketten. Milan kadrosundaki oyuncuları şeyi. Makaleli abi, ben Makaleli çıkarmak istiyorum. Kevin De Bruyne yerine koyarım ha. Burada da zaten bitmeyen Japonlar geç ya. Şu Japonları sevmiyorum. Şu Arabistanları ya geç lan. Ben burada hiç açmadım var ya. Açmayacağım, bu çok kötü. İngiliz falan filan. Evet arkadaşlar. 24 gün kalmış. Böyle arkadaşlar. 31 gün kalmış. Evet, çok akıllıca. Bu bakın şuradakini. 31 gün kalmış. Alkış, alkış, alkış. <laughs> Evet arkadaşlar, biz yeni güncellemede gelenleri göstereceğiz. Geliyorum mesela. Kvaratskhelia, Lewandowski, Phil Foden, Di Maggio, Garnacho, Matajuha, Marco, Asensio, Dunik, Joho, Samba, Yuri. Tabi de Samba da yani röveşata çeken bir tane kaleciydi. Hatta adaylardan en iyi kalecilerden biriydi. Ama kazanamadı adam Ballon d'Or. Evet, bu da tabii ki de Süper Lig. Lanet olsun ya. Fenerbahçe'den niye koymadınız oğlum ya? Galiba Süper Lig'in biraz kötü oyuncuları.
Fenerbahçe'den de var. Bir tane. İsmi neydi lan? Tane biri var. Bertu Elmas desek o gitti. Neyse ya. Gezal, Fortins, Maximin, Hajdanovic. Hajdanovic severim ben. Toprak, <laughs> Ömer Toprak. Evet, o Orkan Aydın. Bu Halil Dervişoğlu, Altan Vurul. Arkadaşlar ben de bilmiyorum böyle U mesela Ü nokta toprak falan yazıyorlar ya işte. Ama ben de toprak diye okuyorum işte ha. Yazmasaymış. <laughs> Arkadaşlar bunu okuyamam. Bunu okuyamam asla. Ben şunları okuyacağım. Şunları. Evet. Buffalo arkadaşlar. Hernandez, Maginan, Tomori, Ojigiriut, Hikunes, Rejodat, Merkusah, Okejofer, Mofereznis ve Hakan Çalhanoğlu as bayrakları. Adlil. Tamam. Evet arkadaşlar. Ojigiriut'un bu arada arkadaşlar kaleci halini çıkarmaları lazımdı bence. Ben olsaydım ya Konami olsaydım onu yapardım. Evet arkadaşlar bir tane daha da yeni sözleşmeye bakmayacağım zaten. Tümüne bakacağım. Cannavaro, Makelele, Cafu, Hernandez, Fernando, Masokace, Kilon Jetleses, Merih Demir oli koymuşlar adamlar lan. Cihaz, Urindebe, Elvedi. Tamam. Evet arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu kadar. Evet arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Lütfen like, abone atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar like, abone benim için çok çok çok, çok yeter. Lütfen arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bye. Bye. Bye.